Merhaba arkadaşlar. TepkiLİG kanalına hoş geldiniz. 21. hafta Fenerbahçe Göztepe. Arkadaşlar çok zorlu bir maç. Fenerbahçe'nin ligin ikinci yarısı da çok kolay bir fikstürü var arkadaşlar. Yani zor maçların hepsini içeride oynuyor. Göztepe de bunlardan biri. Samsun'da da içeride oynayacak falan. Beşiktaş'ta da içeride oynayacak. Yani neredeyse bütün takımlarla, büyük takımlarla içeride oynuyor. İçerideki maçlarda artık puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Bir de şu an çok kritik yani şu puan farkı 9'dayken çok kritik bir dönemde Göztepe ile karşılaştı. Göztepe de çok formda. Ben bugün puan kaybı bekliyorum arkadaşlar. Hatta 2-2'lik gollü bir beraberlik bekliyorum. Maç sonucuna 0 dedim. Alt üst tahminim. Yani bugün Fenerbahçe yenerse üzülürüm yani. O şekilde söyleyeyim yani. Göztepe'nin gerçekten puan kurtaracağını düşünüyorum. Alt üst tahminim de üst dedik. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart, penaltı tahminim. Arkadaşlar bu maçta olur diyorum ya. Bu maç çok bol gollü geçecek. Bir penaltı, kırmızı kart çıkabilir ilerleyen dakikalarda. Gol beklentimse Fenerbahçe maçın sonunda galibiyeti kazanamazsa gerginlik de artabilir. Gol beklentisi Fenerbahçe'de Dzeko uzun zaman sonra oynuyor. Çift forvet çıkıyordu Fenerbahçe uzun zamandır. Geçen hafta çıkmadılar. Bir tekrar Dzeko'ya döndü. Dzeko'yu da uzun zamandır yazmıyordum zaten. Onun ismini yazmak istedim. Göztepe'de ise Romulo. Geçenki Göztepe maçında yazamamıştım. Takımın en golcü ismi. Her maçta gole talip. Ali Sami Yen'de bize de gol atmıştı. Hemen gösteriyorum. Göztepe Fenerbahçe maçı 2-2 biteceğini düşünüyorum. Maç sonucu 0 dedim. Alt üst tahminim. Üst karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Ve son olarak tahminim gol beklediğimiz isimler Romulo ve Edin Dzeko. Bakalım hangisi gol atabilecek. Müthiş bir maç bizi bekliyor. 8 dakika 13 saniye beklediğimden kısa ama beIN Sports özet sürelerine göre ideal bir süre. Bakalım neler olmuş. Çok kritik bir maç arkadaşlar. Heyecanlıyım yani şu an. Öyle çok fazla heyecanlanamıyoruz. Kadıköy'deki maçlarda, Sami Yen'deki maçlardan bu maç gerçekten kritik yani. Puan kaybına yakın bir maç. Fenerbahçe tribünleri çok dolu dolu gördüm. Maça konsantre olmuşlar belli. Zaten şampiyonluk yarışındalar. Fenerbahçe ilerideki üçlüsü çok büyük bir risk. Yani hem Tadic hem Dzeko hem En-Nesyri ile çıkması çok büyük risk. Yani ligin belki de en dinamik takımına, en genç takımına karşı böyle çıkması biraz risk almış gibi geldi. Puan kaybı beklentimi arttırdı açıkçası Fenerbahçe. Maçı başladı da böyle konuşuyor konuşuyor konuşuyor. Fenerbahçe farklı bir galibiyet aldığı zaman da rezil de olabilir ama ben inandığımı söylemek zorundayım. Tijanic'in vuruşuyla maç başladı arkadaşlar. Fenerbahçe'de yardımcı antrenörü gördüm. Sebebini anlayamadım. Mourinho yoktu orada. Maçtan sonra anlayacağız onun olduğunu. Bilmiyorum. Göztepe başladı. Seken topta Dzeko uzaklaştırdı. Orada bir hava topu mücadelesi. Sert bir müdahale geldi.
Kafa kafaya çarpışma var orada. Kim o? Dzeko ile hücum oyuncusu. 20 numaralı oyuncu. Çok kötü çarpıştılar. Bir şeyler yoktur herhalde. Miroshi'ydi o. Hücum oyuncusu değilmiş. Sol kanatta Tijanic topu aldı. Göztepe 16. dakika. Fenerbahçe'nin ıslıkları arasında geliyorlar. Miroshi çevirdi. Arkada Tijanic seken top karşı karşıya dışarı vurdu. Tijanic altı pasın az gerisinden vuruş. Altı pasın neredeyse üzerinden sol ayağıyla vuruyor. Sağ ayağına çarpan top dışarı çıkıyor. Göztepe çok etkili geldi. 16. dakika. Tribünlerde çok kötü bir ıslık var. Göztepe yine geliyor. Göztepe geliyorsun bu oğlum. Sağ kanat. Seken top. Fred aldı topu. Verdiği pası Deniz'de kaldı. Deniz Galatasaray transfer gündeminde olan bir oyuncu. Romulo saçlarını böyle sarıya boyamış. Romulo seken topu al, kafayla çevirdi. İçeride birisi var. Juan. Juan sol ayağıyla vurdu, gol. Göztepe 1-0 öne geçiyor. 25. dakika. Juan. İnönü gibi sallayacak mı Göztepe? İnönü'yü salladığı gibi sallayacak mı Göztepe? Deplasmanda 4 atıp Beşiktaş'ı şok eden Göztepe Kadıköy'de de 1-0 öne geçiyor. Juan'ın vuruşu. Ne yapacaksınız? Mourinho'yu mu göndereceksiniz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Allah. Amrabat'ın geri pasında kim o? 95 o süper stoper oyuncusu. Fenerbahçe bu ara çok güveniyor bu genç oyuncuya. Yine oynatmışlar. Romulo'nun asistinde Juan sol ayağıyla, Juan'ın ismini de yazmak istiyorum. Romulo olduğu için yazamamıştım. Romulo yine çevirdi. Orta sahada yine kaptı. Tijanic. Anthony Deniz. O da çok iyi oyuncu. Deniz çeviriyor. Romulo'yu geçen top. Sol taraf. Sol ayak. Can. Vuruş savunmadan döndü. Göztepe çok iyi oynuyor. Fenerbahçe. Szymański'yle çıkıyor. Tribünlerde çok büyük bir uğultu var. Göztepe oyunuyla Kadıköy'de devrim yaratıyorlar. Savunmada paslaşıyor Göztepe. Yine uzun oynadı kaleci Metin Üçlüz. Savunma yine sektirecek mi? Romulo hazırda bekliyor. Sektirilen top. Romulo pasını verdi. Tijanic çekti. Vurdu. Kalecinin üzerine geldi. İrfan Can Eğribayat. Koray Günter savunmada yine pas yapıyor Göztepe. Göztepe tek kale top oynuyor. Şu ana kadar Fenerbahçe'nin atağını göremedik derken Fenerbahçe geliyor. Sert bir faul gelmiş Oğuz Aydın'dan. Aa, Calman'ın müdahalesi. Arkadaşlar topa vurduktan sonra ayağa gidiyor. Ne için gösterildi? Pozisyon anlamadım. 51. dakika. İlk yarı bitmemiş arkadaşlar. Uzatma biraz uzamış. Sakatlık olduğu için herhalde. En-Nesyri'nin vuruşu. Kaleciden döndü. Tadic. Tadic kime çevirdi? İçeride kimse yok. İçeride kimse yok ya. Tadic pas çevirdi. Tribünlerde büyük tepki.
Fenerbahçe oynamaya başladı. 46. dakika. İkinci yarının ilk hata Fenerbahçe'den geliyor. Kostic sol kanatta Maximino. Maximino oyuna girmiş. Maximino ortası. Savunmada basit bir hata. En-Nesyri'nin ayağında kaldı gol. En-Nesyri'nin golü Fenerbahçe dengeyi sağlıyor. Ya arkadaş böyle bir şans olur mu? O top sekip nasıl önüne düştü ya? İstese oraya gelmez biliyor musunuz? Allan Saint-Maximin'i çevirdiği top iki tane oyuncunun ayağından sekip En-Nesyri'nin önünde kaldı. Büyük şans. En-Nesyri'nin golü. Gol atacak oyuncuyu yakaladık. Ha, yakalayamadık. Dzeko'yu yazdık çünkü En-Nesyri'yi yazmak istememiştik. Kostic'in ortası En-Nesyri 2 yaptı. Üf, Fenerbahçe golü çarçı çevirdi. En-Nesyri 20 milyon euronun karşılığını vermeye başladı. En-Nesyri çok etkili oynuyor arkadaşlar. Kafa vuruşlarında çok etkili bir oyuncu. Ligde fark yaratmaya başladı. Müthiş bir kafa vuruşu. Kalecinin müdahalesi yeterli de Romulo'nun üzerinden yükselip vurdu En-Nesyri. 7,5 dakikada Fenerbahçe döndü. Spikerin söylediğiyle. Göztepe yine oynamaya başladı. İlk yarı boyunca pozisyon vermeyen Göztepe ikinci yarının başında 2 gol yedi. Fenerbahçe Edin Dzeko kontrol etti. Sol tarafa döndü. Kostic. Kostic'in pasında Allan Saint-Maximin ortaya dönecek mi? Dönemedi. Şimdi döndü. Fred. Sağ kanada dönecek mi? Döndü. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın'ın ortası ya 55. dakika Oğuz Aydın'ın vuruşunda top kaleye gidiyor. Ya arkadaş bu kadar istemsiz bir gol atamaz bir kulüp ya. Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. Edin Dzeko göğsüyle aldı. Sol kanada döndü. Kostic, Maximin derken sağ tarafa açıldı top. Fred'in pasında Oğuz Aydın. Oğuz Aydın burada orta maçı orta açmış. Orta açmış gol olmuş arkadaşlar. Sağlık olsun. Fenerbahçe 3-1 yakalıyor. Lis'in de çok yapacağı bir şey yok. 73. dakika Szymański ortasını açtı. Dzeko'nu çevirdi top kaleci. 81. dakika Heliton çevirdi. Matsuki yükselmeye çalışırken bir faul var. Hakem faulü verdi. Szymański'nin müdahalesine. Burada faul yokmuş arkadaşlar. Faul olmadığı halde gösterdikleri gol. Burada gol geliyor. Evet 5 numara. Seken top Romulo. Seken top gol. 3-2. Arkadaşlar faul olmayan pozisyondan golü buldu. Miroshi'nin vuruşunda Göztepe 3-2 yaptı. Son dakikalara bir umut giriyor. Evet seken topta gol. 3-2.
Szymański çok hafif bir dengesini bozuyor rakibin. Köşe vuruş serbest vuruşu verdi. Serbest vuruştan gelen topta da Miroş topu boş ağlara gönderdi. 84. dakika. Ahmet Yıldız uzak direğe Romulo. Romulo 5 numara. Heliton rovaşatası. Heliton'un vuruşunda kaleci İrfan Can çıkarttı. Göztepe 3-3'e yaklaştı. Tribünlerden sesler geliyor. Göztepe tribünleri canlandı. Son dakikalarda bir tane daha serbest vuruş. 90 artı 1. dakika Ahmet'in vuruşu. Yan ağlarda. 90 artı 5. 90 artı 6. dakika Romulo. Son dakika. Romulo ortası açtı. Savunmadan seken top kornere gitti. Hakem maçı bitirdi. Atilla Karaoğlan maçı bitiriyor. Fenerbahçe Göztepe karşısında kazandı. Of. Skorboard'u da görüyoruz şu anda. Oğuz Aydın gol atmış. En-Nesyri 2 gol atmış. Miroşi ve Boğa'nın golleri var. Gol atacak oyunculardan hiçbirini yakalayamadık. Kırmızı kart penaltı olur dedik arkadaşlar. Maçta kırmızı kart da yoktu, penaltı da yoktu. 5 gol vardı ama hiçbiri kırmızı kartla veya penaltı ile alakalı bir durum yoktu. Karşılıklı gol var, yakaladık. 2-2 demiştik. 3-2 bitti. Üst bildik. Maç sonucu 0'ı bilemedik. Arkadaşlar 5 tane tahminimizden 2 tanesi geldi. Maçın tepkili puanı yüksek vereceğim. Göztepe öne geçti. Fenerbahçe maçı çevirdi. Göztepe son anlarda tekrardan yakalama fırsatları yakaladı. O yüzden tepki puanı biraz yüksek vereceğim. 9 verdim. Ligde bu kadar maçlara çok denk gelmiyor. Fenerbahçe çok kritik bir virajı döndü. Şampiyonluk yolunda. Galatasaray'ın ensesinden ayrılmıyor diyelim. Fenerbahçe Göztepe 2-2 dedik, 3-2 bitti arkadaşlar. Maç sonucunu bilemedik. Alt üst tahminimizde üst geldi. Karşılıklı gol var tahminimiz geldi. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. Olmadı. Temiz bir maç oldu. Ve gol beklediğimiz iki oyuncu gol atamadı. Arkadaşlar bu haftayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Hafta içi Perşembe günü 3 tane reaksiyonu peş peşe çekeceğim. Sırayla ertesi gün birer gün arayla yayınlayacağım. Hafta içi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.